Gençler merhaba, Alien Earth dizisinin dördüncü bölüm inceleme videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu hafta diziyi detaylıca, yani spoilerlı bir şekilde konuşacağımızı uyarısını yapayım. Eğer bölümü izlemediyseniz öncelikle bölümü izleyin ve sonrasında tabii ki videoya geri dönüş yapabilirsiniz. Şimdi ilk başta tabii ki bölümü nasıl buldum onu bir konuşmak istiyorum. Bana kalırsa vasat bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Geçen bölüm karakterlerin oturması anlamında ağırlaşması temponun bence çok yerindeydi. İlk bölüm biraz hızlı gitmiştik. Bu anlamda karakterlerin derinlemesine öğrenmemiz, onların gelişimi veyahut da nerede olduklarını bilmemiz anlamında önemliydi. Fakat dördüncü bölümle birlikte iş biraz sıkıntıya girdi. Çünkü hani bir saat daha aynı tempoda ve gerçekten çok hareketsiz. Yani illa pataküte bir e, alien saldırısı, savaş, dövüş falan olsun istemiyorum ama hani çok hareketsiz diyaloglar üzerine ve uzun diyaloglar üzerine geçen bir bölümdü. Ve bunların bana kalırsa bir saatlik bölümü kırk dakikada da çok rahat bir şekilde kotarılacağını düşünüyorum. Bu anlamda hani zayıf bulduğumu söyleyebilirim. Çok fazla hikaye yerinde saydı. Onu da kesinlikle düşünüyorum. E, tabii ki önemli anlar vardı. Beğendiğim anlar da vardı ama Alien külliyatına, özellikle de kemikleşmiş kitleye bana kalırsa rahatsızlık verecek anlar da var ki bunların işte en önemlisi Wendy'nin Chestburster'la olan ilişkisiydi. Hani zaten bir tabii ki bölümler öncesinde başlayan bir anlatım vardı. Yani bunun bir ilişkisi var bunlarla ama hani artık evcil hayvan sevme konusuna kadar gelmesi xenomorph'ları bana kalırsa birazcık sıradanlaştırıyor. E, bu anlamda da esasında onların o tekinsizliği, gizemi ortadan kayboluyor. Bu anlamda da esasına baktığında külliyata biraz zarar veriyor gibi duruyor. Bunun çok iyi anlatılması gerekiyor. Yani e, Wendy'nin biraz sonra sonunda da konuşuruz tabii ki olayın ama e, gerçekten de çok iyi anlatılması gerekiyor ki dizi bittiği zaman evet ya bu dizi e, gerçekten de evrene iyi bir katkıda bulundu. Esasında yenilikçi bir katkıda bulundu diyebilmemiz için. Şimdi ilk başta isterseniz şöyle bölümün detaylarına başlamadan önce tabii ki ismiyle başlayalım. Observation, yani gözlem anlamına gelmekte ki bölüm zaten hani bizim de bol bol gözlemlediğimiz, karakterlerin birbirini gözlemlediği, yaratıkların insanları gözlemlediği bir bölümdü. Bu anlamda başlığa çok uygun olduğunu söyleyebiliriz zaten. E, ve özellikle de e, Kirsh e, kısmı bana böyle ilginç gelmeye başladı. E, kayıp çocuklarla ilgili biraz sonra konuşacağız zaten. Bana kalırsa sezonun en büyük kısmı o zaten. Hani yaratıklar değil de biz odaklandığımız taraf hibritler olduğunu da düşünmeye başladım. Kirsh'le ilgili şöyle konuşmak gerekirse Prometheus ve Covenant'la çok bağlantısı yokmuş gibi gösteriyorlar ama bir yerde oraya bağlanacak gibi. İşte geçen hafta Wendy'nin e, bu hareketleri, işte acaba Covenant gemisindeki olanlarla bir bağlantısı var mıydı e, sorusunu bana hep getirmişti. Biraz uzak bir ihtimal olsa da. Bir taraftan da Kirsh'ün aslında David vari takılmaya başlaması, çok fazla Boyd Cavalier'la artık iletişim kurmaması, laboratuvara odaklanması ve e, gözlem yapması özellikle de yaratıklar üzerinde çok önemliydi. E, ve burada belki kendi ajandası olması, yani Prodigy firmasının dışında kendi bir ajandası olması, aynı David gibi. Belki de işte insanlığa karşı ikinci bir sentetik e, ayaklanması oluşturabilir. E, dediğim gibi yine insanlığın e, aleyhine bazı çalışmalar yapabilir. Şu an çok kapalı kutu olarak bir sürpriz olarak bence Kirsch'ü görüyorum ki artık hani diğer e, hibritleri de duyabilmesi, onları takip edebilmesi, e, bir taraftan da işte e, zaten bu sebepten dolayı da Slide karakterini ve Morrow'u da bir şekilde olayları da bilmesi ama bunlarla ilgili hiçbir şekilde Prodigy ya da işte e, bizim Cavalier'a bir bilgi vermediğini görüyoruz. Yani bu kendi ajandası üzerinden bazı olayların e, başkaları yapıp kendi üzerine konmasını beklemesi gibi bir durum olabilir. Kirsch karakterini bu anlamda e, bu bölüm için zaten çok e, önemli bulduğumu, ileriki bölümlerde bunun gizeminin çözüleceğini düşünüyorum. E, bir taraftan tabii ki bana kalırsa bütün sezonun esas ana hikayesi hibritler. Yani insanın esasında varoluşu, bir bedenden diğer bedene aktarılması sonuç ki sentetik bir bedene aktarılıyor. E, buradaki insanın yapabilecekleri, psikolojisinin ne olabileceği, nasıl değişebileceği üzerine sorular soran, bunlara cevap arayan bir bölümdü. Bu da bölümün iyi taraflarından bir tanesiydi. E, ki işte Nips karakteri varoluşsal krizi zaten geçen bölümden beri devam etmekte. Kendini hamile sanmakta. Nips'in gözlü ahtapotun saldırısına uğradıktan sonra bir değişimi olduğunu görmeye başladık. Bu tabii ki kırılgan yapısına bir anda bir e, tepkisel olarak gelen bir e, darbe sonucunda belki de tamamen yıpranması ve ortaya kırılgan yapısının tamamen çıkmasıyla da alakalı olabilir. E, bir taraftan da tabii ki kendini sorguluyor. İşte Wendy'ye niye isim verildiğini geçen bölüm söylemişti. Hani biz kendi ismimizi niye bulamıyoruz? O kendi ismini verdi. Bir şekilde zaten diğer e, hibritler de Wendy'ye karşı yavaş yavaş ayaklanmaya da başladılar. Ve bu anlamda da Nips'in işte kendini hamile görmesi, e, özellikle de bu Dame e, Sylvia ile konuştukları sırada ona saldırması, kontrolden çıkması gibi konular aslında baktığım zaman acaba bedenlerindeki, ya bu hibritlerin e, bedenlerinde bir çocuk mu var? Eski bedenden kalma, yoksa esasında bir Frankenstein vari benlik başka bir yere doğru evrildi. Artık o çocukla çok alakaları yok. Ne kadar çok o benliğin geçmişini alsalar da artık yapısal olarak yani beden bir şekilde onları dönüştürdü mü sorusunu e, akıllara getiriyor. Hani bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de beden değişse de ruh değişebilir, değişmeyebilir mi? Yoksa beden değiştiği gibi ruh da değişebilir mi? Bu sorulara e, yer verdiğini, dediğim gibi Frankenstein öyküsüne bana kalırsa çok yaklaştığını söyleyebiliriz. Bu bahsettiğim olayın da en güzel ortaya çıktığı noktalardan bir tanesi esasında Dame'le Arthur'un, yani karı koca iki bilim adamının konuştukları yerdi. Bir ormanda konuşuyorlardı ve Arthur dedi ki bunu yanlış yaparsak en iyi ihtimalle insan olduklarını sanan bir sürü yapay zeka etrafta dolaşır. En kötü ihtimalle altı çocuğu öldürürüz dedi. İşte bu da tabii ki dediğim gibi aslında sezonun gideceği ve ana hikayenin anlatacağı yer yaratıklar değil, bu hibritler olduğunu bize gösteriyor. Onların üzerine odaklanmamız gerekiyor. Bu da tabii ki izleyiciyi belki de hani yaratıklar üzerinden esasında hikayenin akmasını isteyenlere biraz eksi bir taraf olabilir diye düşünüyorum. Bize geçen bölümlerden miras kalan en önemli olaydan bir tanesi tabii ki Joe'ydu. İki bölümde ben biraz fazla tabii ki korunduğunu düşünmüştüm. Yazar koruması altındaydı. Geçen bölümde ameliyatını gördük. İşte akciğerinden xenomorph tabii ki e, çoğaltmaya çalışmışlardı. Bu da bölümün geri kalanında zaten karşımıza çıkan unsurlardan bir tanesi. Joe'nun da bize önemli bilgiler verdiğini öğrendik. Özellikle de evrenle ilgili ufak tefek bazı bilgiler vardı. Bunlardan bir tanesi esasında işte hükümetle yönetilen dünyanın artık bu işlevini pek yerine getiremediği, seçimlerin ya da hükümetlerin bu vazifeyi yerine getiremediği, beş şirketin bir şekilde isyan edip dünyanın idaresini kendi elinden alıp bu şekilde devam ettikleri ve bunun da olumlu bir şey olduğunu söyledi. Bir taraftan da ufak bir yerde Wendy ile konuşurken de bir savaş olduğunu, ben o sıralar hani Wendy'nin hastalığı sırasında esasında bir savaşta olduğunu söyledi. Ama bu savaşın detayları neye aittir bilmiyoruz. Tabii ki bu asiler olabilir. Bu beş şirketin yönetimine karşı çıkan asilerle olan bir savaş olabilir ama bir yerde ufak bir geçti gitti. Joe karakteri tabii ki dediğim gibi hani biraz yazar koruması altında bugüne kadar geldi ilk iki bölüm özelinde baktığımız zaman ve proje firması ona tabii ki bir şantajda bulundu. Ya dedi akciğerinin faturasını ödersin, yeni yapılan bu akciğerle gidersin, onun faturayı ödersin ya da burada kalıp bizimle çalışmak zorunda kalırsın dedi. Bir şekilde çalışmak onun işine de yaradı. Wendy'nin kardeşinin yanında olması onun için de önemliydi ve bu anlamda da esasında şirket de Wendy'nin e, iplerini elinde tutabilmek için Joe'yu onun yakınında tutmak istiyorlar. Bir taraftan da insan olarak bildiğimiz tek kişi şu an için Joe olarak gözüküyor. Bir de tabii ki Cavalier var ama onun üzerinde de acaba tabii ki soru işaretleri var bir taraftan. Ama hani insan olarak gördüğümüz kişi olduğu için de Slyly'nin Marrow'un yaptığı yine şantaj sonucunda e, yumurtanın yanına herhalde büyük ihtimal e, tabii ki burada da gördük zaten e, onu getirtmeye çalışacak. Yani yine bir şekilde acaba Xenomorph'la tekrardan bir bağlantı kuracak mı? Onu da merak ediyoruz ama bunların ikisinin yani Wendy ile e, bizim e, Joe'nun bence bir bağlantıları var. Yani Covenant gemisini mi artık ararsınız, başka bir yerden mi ararsınız? E, bu anlamda Xenomorph'larla bir ilişkisi var. O umulan olay olmayabilir. Hani bilemiyorum tabii tam olarak ama bir anlamda Joe'yu takip etmeye de devam edeceğiz. Bunun dışında tabii ki bizim o gözlü ahtapotumuz da bence en iyi sahnelerden bir tanesiydi. Yani baktığımız zaman o koyuna girişi çok güzel anlatılmış ki Alien evreninde bence en güzel yakışan sahnelerden bir tanesiydi ve koyunun e, ölüp sonra bir daha dirildikten sonra bir zombi gibi dirildikten sonra E, laboratuvarda bir şekilde kontrol etmesi, işte Cavallari'ye bakıyor, Köşk'e bakıyor, yine gözlemliyor. Bölümün başlığında olduğu gibi tekinsiz bir gözlem var. Hani koyun gerçekten de çok sevimli bir varlıktır ama burada bir xenomorph kadar tehlikeli olduğunda bize böyle yansıttılar. Bu anlamda da ben çok bayıldığımı söylemek istiyorum. E, güzel bir sahne. Yani bölümün en iyi sahnelerinden bir tanesiydi. Bu anlamda bu gözlü ahtapotumuzun ne yapacağını da çok merak ediyorum açık konuşmak gerekirse. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yani e, ne tür zararlar olabilir? Şimdi gözün içinden girip bir şekilde zombiye e, konağını dönüştürüyor. Ama bunun ilerisinde neler yapıyor? Yaşam döngüsü nedir? Çok merak ediyorum. Acaba dizide görecek miyiz yoksa başka içeriklerde de karşımıza çıkması için bizim şimdiden önümüze sunulan bir varlık mı? Onu da ileriki bölümlerde göreceğimizi düşünüyorum. Yine tabii ki Slyly ve Marrow ilişkisi de geçen bölümden yine miraslardan bir tanesiydi bu bölüme kalan. E, çok uzun uzuna bence uzattılar. Yani çok kısaca zaten şantaj yapacaktı ve e, bir şekilde bizim Marrow kendi görevini yerine getirmek istiyor ki diğer yaratıklar onun için çok önemli değil. Xenomorph çok önemli. Weyland-Yutani galiba sadece onu istiyor. Yani geri kalanı ele geçirmek istemiyor. Bir tanesinin örneğini alıp şirkete götürecek ve görevini bitirecek. Aslında bütün amacı bu. Fakat e, geçen bölüm biraz daha böyle insani bir e, haldeyken Cyborg'umuz, Marrow'umuz bu sefer biraz fazla zalimleşmeye yine başladı. Ve yine işte bu Slyly'nin ailesinin yanına gitti. Onları buldu ve onlarla tehdit etti. E, Slyly diyor ki yani ben buraya laboratuvara nasıl gireceğim bu kadar koruma varken? E, o da dedi ki e, sen gireceğini o yaratığı dışarı çıkar. Taktik ise özellikle Aliens serisinde hatırlarsınız. Orada da şirketin bir e, şeyi vardı, temsilcisi vardı. O da o şekilde e, belli karantinalardan çıkarmak için bir kişinin içine saklamaya çalışıyordu e, Xenomorph'un e, kendisini. E, bu aynı taktiği burada da gördüğümüzü söyleyebilirim ama bu ne kadar uyacak? Çünkü bir taraftan köşk hepsini duyuyor ve buna karşı bir önlem alabilir ya da hiç önlem almaz, olayların gelişmesini sağlayabilir. Ama bir taraftan da hani Joe'yu şu anda gözüne kesti Slyly. Onu kolay kolay o içeri sokup e, onu bir şekilde e, Facehugger'la birleştirebilecek mi? Bunu da ben Joe'nun böyle bir sonla ya da böyle bir şeyle birleşeceğini pek sanmıyorum. Dediğim gibi belli bir bağlantıları var. Bu da merakla beklenen konulardan bir tanesi. Tabii ki biraz zayıf bence yapılmış bir yine taktik. Hani dediğim gibi bir öncesinde de Aliens filminde buna benzer bir şey söylenmişti zaten. E, bu anlamda da hani onun devamı ne olacak ya da sadece Marrow'un aslında planı onu oradan kaçırmak değil, laboratuvarı birbirine katmak, o adayı birbirine katmak, Xenomorph'u serbest bırakmak olabilir. Sonrasında gelip esasında yumurtaları veyahut da diğer şeyleri, örnekleri almak olabilir. Yani hedefini esasında bize tam olarak göstermemiş olabilir de. Şimdi dilerseniz esasında bölümün en böyle cafcaflı yerine gelebiliriz. O da Wendy'nin e, tabii ki bizim Chestburster'la olan ilişkisi. Yani dediğim gibi Xenomorph'un esasına baktığımız zaman bu e, tekinsizliği, gizemi, dehşetini bize böyle bir sıradanlaştırmaya başladı dizi. E, hani diğerleri biraz yemeye başlamıştık ama burada artık böyle e, kedi yavrusu gibi sever gibi sevmesi, Xenomorph'un ona karşılık vermesi bana kalırsa yenilikçi anlamda biraz tehlikeli yere gidiyor. Çok önemli bir şekilde bunu iyi aktarmaları veyahut da iyi bir yere konumlandırmaları gerekecek bundan sonraki bölümlerde. Yoksa havadan kalıp da sadece bir anne sevgisiyle gördüğümüz zaman e, bana kalırsa çok sıradanlaşacak. Wendy'nin işte e, bir e, Xenomorph kraliçesi olmasıyla ilgili teoriler var. E, hani o nasıl olacaktır? Çünkü hani Xenomorph kraliçe bizim e, Aliens filminden gördüğümüz aslında Alien'ın, yani Xenomorph'un aslında bir başkalaşım geçirmiş hali. Şimdi Wendy ne insan biyolojik olarak e, dediğim gibi ne de Xenomorph, yani beden de değişti. Hani bedende de bir değişiklik olduğu için hani belki çocuk bedeninin içinde D N A'ları vardı diyeceğim. O da şu anda pek gözükmüyor. Hani ama bir taraftan da şu var, bilinçsel anlamda bir tabii ki bu bir durum oluşabilir. Çünkü e, başta zaten bir deney yaparlarken e, diğerlerinin, hani mesela Curry üzerine denediler. Sen duyabiliyor musun Xenomorph seslerini? Ben duyamıyorum dedi. İlk başta duyuyorum gibi yaptı ama e, esasında duymadığı anlaşıldı. E, bu anlamda hani e, bir şekilde bu yapılan deneyin dışında oluşan bir unsur. Yani esasında Prodigy firması da işte e, Boyd Cavalier ya da Kirsch de bunun böyle olmadığını esasında biliyorlar. Yani bu böyle bir şey planlamamışlar belli olarak. Bu aslında dediğimiz gibi insan halinden bugüne gelen bir unsur. Bu aynı şekilde esasında niye şeyde yok? Tabii ki belki de insan olduğu için o duyulara sahip değil Joe. Ama şöyle bir şey oldu. Joe'nun akciğerinden bir tabii ki çıkan chestburster'la Wendy karşılaştı. Hem Joe'nun D N A'sı var. Joe'nun D N A'sının içindeki herhangi bir Xenomorph D N A'sı varsa, geçmişten kalan deneylerden, David'in deneylerinden olabilir. E, bu anlamda iletişim kurmaları daha kolay oldu. Abla kardeş gibi olabilir. Biraz uçuk biliyorum. E, bir taraftan da işte Wendy'nin bilişsel gücüyle işte bu yeni esasında çıkan Chestburster'ın belki de kraliçe olma ihtimali olabilir gelişim aşamasında. Wendy'nin de bunu kontrol altına alma durumu olabilir. Bunu merak ediyorum. Gerçekten de hani dediğim gibi bu iki e, abi kardeşle bir bağlantısı olacak Xenomorph'ların ama nasıl olacağı ve nasıl yapılacağı çok önemli. Kötü yapılırsa dizi gerçekten de külliyata da zarar vereceğini söyleyebilirim. Şimdi Wendy'ye de şöyle demek istiyorum ben. E, Wendy'nin Xenomorph'larla olan ilişkisinde ise Wendy'ye tabii ki Xenomorph'lara fısıldayan kız diyebiliriz <laughs> bana kalırsa. Artık e, Xenomorph'larla konuşması e, tabii ki dediğim gibi Alien külliyatını çok fazla değiştirebilecek. İleriki sonraki filmlerde nasıl etkileyebileceği de enteresan. Çünkü Weyland-Yutani bu Xenomorph'ları babasının hayrını istemiyor. Bir şekilde onları silah olarak kullanmak istiyor. Ama Xenomorph'ların da esasına baktığımız zaman hiçbir şekilde kontrolleri yok. Yani direkt saldırıya geçen, her türlü canlıyı yok edebilen bir yaratık türü, yani insan, hayvan çok fark etmiyor. E, ve bu anlamda da aslında onları kontrol altına alabilecek bir Wendy'nin oluşması ise e, Weyland-Yutani'nin haberi olduğu zaman aslında onun da bir şekilde kaçırılması anlamına gelebilir. Yani bu sezon bittiğinde eğer ikinci bir sezon olacaksa Wendy'nin Weyland-Yutani ile olan macerası olabilir. Çünkü projenin bana kalırsa yani şirket olarak bu e, şey olarak en azından Cavalier ve bu proje olarak e, yok olacağını düşünüyorum bu e, sezon sonunda. Ama hani ikinci bir sezon olursa Weyland-Yutani'nin esasında e, testlerine maruz kalan ve hatta onun zorlamasıyla xenomorphları idare etmesi, idare eden bir kraliçeye, en azından yaratık olarak kraliçe olmasa da e, hüküm eden bir kraliçe olarak karşımıza çıkabilir. Hatta StarCraft oyununu oynayanlar ya da hikayesini bilenlere Sarah Kerrigan karakterini hatırlatmak isterim ki o da Zergler, ki onlar da böceksi yaratıklardı. Onların bir şekilde saldırısına uğrayıp sonra onlardan biri olup e, onları yöneten bir karaktere dönüşmüştü. Bu anlamda Wendy'nin de buradaki e, gidişat yolu Sarah e, Kerrigan'a çok fazla benzediğini e, söyleyebilirim. Böyle bir tipte bir şey olabilir. Yani illa yaratığa dönüşmese de onlarla olan empatisiyle onları yöneten bir kraliçeye dönüşme ihtimali de tabii ki e, sezonun sonuna doğru karşımıza çıkan ya da bir sonraki sezonlarda karşımıza çıkacak unsurlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Evet, benim bölümle ilgili genel görüşlerim bunlardı. Dediğim gibi vasat bir bölümdü ve ileriki dönemlerde de acaba Alien evreni nasıl etkileyecek, iyi mi kötü mü etkileyecek, o anlamda soru işaretleri olan bir bölümdü. Bunun dışında sizlerin görüşleri nelerdir ve benim için çok önemli. Teker teker okuyorum görüşlerinizi ve yorum yapabileceğim ve sizinle diyalog kurabileceğim yorumlara da bir şekilde e, size e, geri dönüş yapıyorum. Bu anlamda dediğim gibi yorumlar kısmına kendi görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kanala yeni geldiyseniz, kanalın içeriğini beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de bir like tuşuna basmayı unutmayın deyip bir başka Alien Earth dizisi inceleme videosunda ya da bambaşka bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.